Kim çekti? Kim gönderdi bu CD'yi?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Sen daha önce görmedin mi bunu?
Gördüm ama kimin gönderdiğini bilmiyorum.
Başka birinin haberi var mı meseleden?
Yok, hiç kimsenin haberi yok.
Bak Sadrettin, bana doğruyu söyle. Bir başka yalanı daha kaldıramam.
Seferler. Onlar gömdüler adamı.
Seferler mi gömdü?
Sefer, Zülfikar, Taşkafa.
Belde silah, elde tesbih. Ne o? Bizimkiler delikanlı. Bizim beyefendiler ağır abi. Ulan ben bir gün şundan sizi ayrı tuttum mu?
Haşa baba. Ayırmadın.
Bir eksiğiniz, bir noksanınız oldu mu?
Olmadı baba.
O halde niye bunun aklında uyuyorsunuz lan?
Baba kulun kurbanın olayım, affet.
Ben size sordum. Halı sahadaydık dediniz.
Öyleydi. Ama Sadrettin'i o halde arayınca...
Gömelim gitsin dediniz. Nasıl olsa bizim ihtiyar bunak bir şey anlamaz. Bir yalan atar uyuturuz dediniz, öyle mi?
Yok baba, öyle demedik. Babaya söyleyelim dedik. Ama
Babaya anlatalım dedik ama... olan olmuştu. Biz de senin lafın yerde kalsın istemedik. Hata ettik.
Ben şimdi size bir daha nasıl güveneceğim? Ha? Canımı, malımı, şerefimi, haysiyetimi size nasıl emanet edeceğim?
Baba itin köpeğin olayım. Biz senin evlatlarınız. Bir hata ettik, affet.
bir daha olmayacak baba. Vallahi billahi.
Bak şimdi bunu doğru söyledin. Bir daha olmayacak.
İyi misiniz?
Baba.
Yıkılın gidin karşımdan. Yıkılın!
İyi misiniz?